Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Bay Yanlış videosuyla sizlerleyiz. Bu yaz herkesin sevimli dizisine çevrilen Bay Yanlış'tan şimdi set görüntüleri geldi. Yepyeni fotoğrafları biz de sizler için toplayarak video şeklinde sizlere sunuyoruz. Biliyoruz ki tüm fanların gözü yolda. Yepyeni fotoğraflar gelir gelmez her biri görmek istiyor. Bunun için de sizlere işte e, dizimizin başrol oyuncuları Can Yaman'dan ve Özge Gürel'den e, paylaşımlar geldi ve onları sizlere sunuyoruz. İyi seyirler arkadaşlar. Artık Bay Yanlış dizisinin beş bölümünü geride bıraktık ve son beşinci bölümde dizimiz reytinglerde zirve yaptı ve başarı oranı diğer dizilerden daha yüksekti ve önümüzdeki diğer bölümlerde de gittikçe reytinglerini artıracağını ve hep zirvenin sahibi olacağına inanıyoruz. Bunun için dizimizi destekleyin, kanalımıza abone olun, yorum yazın ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.